Mayıs enflasyon oranları da açıklandı. Rekor düzeyde düşüşler var. Tabii TÜİK'ten rekor düzeyde düşüşler gelebiliyor. Mayıs 2025'te yıllık %35.41 oldu enflasyon. Aylıkta %1.53 oldu. Bundan sonra emeklilerin ve memurların maaş artış oranları da bir sonraki aydaki enflasyonla beraber belli olacak enflasyon farkları. Mayıs 2024'te %75.45'ti enflasyon. Aylıkta %3.37 gelmişti. Haziran'da 71.60'tı. Temmuz'da 61.78. Yani aslına bakarsanız baz etkili düşüşler devam edecek biraz daha. Ağustos'ta 51.97'ye düşmüştü. Eylül'de 49.38, Ekim'de 48.57. Dikkat ederseniz burada duruluyor. Kasım'da 47.09, Aralık'ta 44.38, Ocak 2025'le beraber 42.12, Şubat'ta 39.05, Mart'ta 38.10, Nisan'da 37.86, Mayıs'ta 35.41 olarak açıklandı. Maaş farkı olarak da SSK ve Bağkurlar'da %15.09'luk maaş farkı oluştu 5 ay için. Haziran enflasyonu da buna katılacak. Memur ve memur emeklileri için de %14 oldu. Dediğim gibi Haziran'da buna katılacak. Şimdi enflasyonda düşüş kağıt üzerinde devam ediyor ama dış ticaret açığımız artıyor, cari açığımız artıyor, artmaya devam ediyor. Her ne kadar haberleri ihracatta rekor kırdık diye verseler de bir ayda %6,5 milyar dolar açık veren bir ticaretimiz var maalesef ve hukukta önemli düzenlemeler yapılırsa, hukuk bağımsız olursa, insanlar adalete inanır, güvenirse, her şey belli belirlenmiş yasalar dahilinde herkese eşit uygulanırsa bu ülkede ekonomide düzelir. Ama infaz yasasıyla 20 bin tane mahkumu hapisten çıkartarak aynı mantıkla anayasadaki değişiklikleri yaparak, yeni anayasa yaparak bu ülkede bir şey düzelmez. Artık zannediyorum vatandaşın takım tutar gibi parti tutmaması gerekiyor. Bunu öğrenmesi gerekiyor. Bu şekilde enflasyonun düşmesini bekleyemezsiniz. Yani çok karamsar da olmak istemiyorum ama atılan adım 20 bin mahkumun çıkarılması olursa enflasyon da düşecek diye beklemenize gerek yok. Çünkü 20 bin mahkumu sokağa salarsanız enflasyon düşmez, hiçbir alakası yok.